Kanalı neden boşladım? Bunun cevabı. Bilin bakalım saat kaçta çekiyorum. Saat 2:26, 2 Şubat Perşembe. Kanalı aslında çok az izlenmelerden bıraktım. Çünkü en son attığım video 7 izlenmiş. Ve bu video 2 hafta önce. Yani 2 hafta tam Pet Simulator falan o kadar izlenmiş ama bayağı izlenme düştü. Burada dış kanallardan abone olmayı unutmayın. Toplulukta bir aktif olabilirim. Bir de bilgisayarım bozuk. O yüzden Roblox videosu falan atamıyorum. Arada bir telefon elime geçiyor, o zaman atıyorum işte. Evet. O 5000. videoya gelmiş. Neyse. Konu böyleydi. Yani sebep bu. Çekecek içerik de yok. Canberk'le kavgamız da bitti zaten. Görüşmek üzere.